Kalplerin Keşfi. Yazan İmam Gazali. Seslendiren Betül Güler. Allah Korkusu. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Ulu Allah kanatlarının biri doğuya, öbürü batıya uzanan ve ayakları yedinci kat yere inen bir kuş yarattı. Kuşun üzerinde bütün varlıkların sayısı kadar tüy vardır. Ümmetimden kadın erkek herhangi bir kimse bana salatü selam getirdiği zaman Ulu Allah bu kuşa arşın altında bulunan nurdan bir denize dalmasını emreder. Kuş denize dalıp çıkarak kanatlarını silkeleyince her tüyünden bir damla akar. Ulu Allah akan her damladan üzerime kıyamete kadar salatü selam getiren kul hesabına istiğfar edecek bir melek yaratır. Ehli hikmetten biri şöyle der: Vücudun selameti az yemekte, ruhun selameti az günah işlemekte ve dinin selameti de varlıkların en hayırlısına, Peygamberimize salatü selam getirmektedir. Ulu Allah buyuruyor ki, Ey iman edenler! Allah'tan korkunuz ve ona itaat ediniz ve herkes yarın için kıyamet gününe ne amel işlediğine baksın, yani sadaka verin ve Allah'ın emrine uygun ameller işleyin ki kıyamet günü sevabını bulasınız. Allah'tan korkunuz çünkü O iyilik olsun, kötülük olsun yaptığınız her hareketten haberdardır. Çünkü kıyamet günü melekler, gökler, yeryüzü, gece, gündüz, iyilik olsun, kötülük olsun, insanoğlunun işlediği her şeye şahitlik edeceklerdir. Hatta vücudun azaları bile insanoğluna karşı şahit tutulacaktır. Yeryüzü günah işlemekten sakınarak iyiliğe koşan ve mümin kulun lehine şahitlik ederek bu adam üzerimde namaz kıldı, oruç tuttu, hacca gitti, cihad etti diyecek, günahtan sakınarak iyiliğe koşan mümin kul da bu şahitliğe sevinecektir. Buna karşılık aynı yeryüzü kafir ve günahkarların aleyhinde de şahitlik ederek bu adam üzerimde Allah'a şirk koştu, zina işledi, içki içti, haram yedi diyecektir. Merhametlilerin en merhametlisi olan Ulu Allah, kafir ve günahkarları inceden inceye sorguya çekerse vay hallerine. Mümin vücudunun bütün azalarıyla Allah'tan korkandır. Nitekim büyük ahlak ve fıkıh bilgini Ebu Leys Es-Semerkandi der ki, Allah korkusunun yedi alameti vardır.
Birinci alamet dildedir. Allah korkusu taşıyan kul dilini yalandan, dedikodudan, kovuculuktan, iftiradan ve boş konuşmaktan alıkor. Bunlar yerine onu zikirle, Kur'an okumakla ve ilmi konuşmalarla meşgul eder. İkinci alamet kalpte belirir. Allah korkusu taşıyan kul başkalarına karşı kalbinde düşmanlık, iftira ve kıskançlık barındırmaz. Çünkü kıskançlık iyilikleri mahveder. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyurur: Ateş odunu nasıl yerse kıskançlık da iyilikleri öyle yer, yok eder. Bilesin ki kıskançlık kalp hastalıklarının başlıcalarından biridir ve bu hastalıklarda ancak ilimle ve iyi ameller işleyerek tedavi edilebilir. Üçüncü alamet gözde belirir. Allah korkusu taşıyan kul haram yiyeceği, haram içeceği, haram giyeceği, kısacası haram olan hiçbir şeye bakmaz. Dünyaya aç ve muhteris gözlerle değil, ibret almak amacıyla bakar. Helal olmayan şeylerden bakışlarını uzak tutar. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyurur: Kim gözünü haramla doldurursa Allah da onun gözünü kıyamet günü ateşle doldurur. Dördüncü alamet karında belirir. Allah korkusu taşıyan kul karnına haram lokma sokmaz. Çünkü haram lokma yemek ağır günahlardan biridir. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor: İnsanoğlunun karnına haram bir lokma inince, lokma midesinde kaldığı sürece yerde ve göklerdeki melekler tekrar tekrar üzerine lanet yağdırırlar. O lokmayı hazmederken öldüğü takdirde varacağı yer cehennemdir. Beşinci alamet ellerde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ellerini harama değil, Allah'ın rızasına uygun şeylere doğru uzatır. Nitekim sahabilerden Kabul Ahbar'ın şöyle dediği rivayet edilir. Allah her bir bölümü yetmiş bin gözlü yetmiş bin bölümü olan yakuttan yapılma bir köşk yaratmıştır. Kıyamet günü bu köşke ancak önlerine çıkan haram şeylerden Allah korkusuyla uzak duranlar girebileceklerdir. Altıncı alamet ayaklarda belirir. Allah korkusu taşıyan kimse günah işlemeye değil, Allah'ın emrine uygun ve onun rızasını kazandıracak işlere doğru yürür. Alimlerle ve iyi amel işleyenlerle buluşmak gayesiyle adım atar. Yedinci alamet amelde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ibadetini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan ve münafıklıktan kaçınır. Böylelikle Allah'ın haklarında şöyle buyurduğu kimselerden biri olur. Rabbinin katında ahiret günahlardan korkanlar içindir. Böyleleri için Allah başka bir ayette şöyle buyurur. Günahlardan sakınanlar hiç şüphesiz cennetlerde ve pınarlarının başlarındadırlar. Günahlardan sakınanlar cennet ve nimetler içindedirler. Günahlardan sakınanlar emin bir makamdadırlar.
Bu ayetlere bakınca Allah'ın neredeyse bu kimseler kıyamet günü cehennemden kurtulurlar diye buyurduğu görülür. Mümin korkuyla ümit arasında bulunması gerekir. Buna göre bir yandan ümit kesmeksizin Allah'ın rahmetini beklerken, diğer yandan ibadet hali içinde çirkin hareketlerden vazgeçerek Allah'a tövbe eder. Nitekim Allah şöyle buyurur: sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Hikaye. Hazreti Davud, Allah'ın selamı üzerine olsun, kürsü üzerine oturmuş, zebur okurken gözleri yerde sürünen kırmızı bir kurda ilişir ve içinden acaba Allah'ın bu kurdu yaratmaktan muradı ne ola ki diye düşünür. Bunun üzerine Allah'ın izniyle dile gelen kurt ona şöyle der: Ey Allah'ın Resulü, her gün gündüzleri bin kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'ı noksanlıkların her türlüsünden tenzih ederim. Hamd ona mahsustur. Ondan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür demeyi Allah bana ilham etti. Geceleri ise yine bin kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım, okuma yazmasız peygamberin olan Muhammed'e, onun soyundan gelenlere ve onun sahabilerine rahmet ve selam ihsan eyle dememi ilham etti. Sen zikrederken neler söylüyorsan bana da bildir de istifade edeyim. Bu sözleri işiten Hazreti Davud, kırmızı kurdu küçümsediğine pişman olur, Allah'tan korkarak ona tövbe eder ve dergahına sığınır. Hazreti İbrahim işlediği bir günahı hatırlayınca baygınlık geçirir ve kalbinin çarpıntısı neredeyse bir mil uzaklıktan duyulurdu. Allah'ın emriyle bir gün kendisine Cebrail aleyhisselam gelir ve der ki, Allah sana selam ediyor ve dostundan korkan bir dost gördün mü diye soruyor. Hazreti İbrahim Cebrail'e şöyle cevap verir. Ey Cebrail, kusurum aklıma gelince ve cezasını da düşününce dostluğumu unutuyorum. İşte peygamberlerin, velilerin ve salihlerin tutumu budur. Ötesini var sen düşün. Büyük ahlak ve fıkıh alimi Ebu'l-Leys Es-Semerkandi şöyle der. Allah'ın yedinci kat semada bir takım melekleri var ki yaratıldıkları andan beri secdededirler. Böğürleri Allah korkusuyla devamlı titrer haldedir. Kıyamet günü başlarını secdeden kaldırarak, ey noksanlıkların her türlüsünden beri olan Allah'ımız, sana layık olduğun derecede ibadet edebilmiş değiliz diyeceklerdir. Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti onların bu hallerine işaret eder. Üstlerindeki Rablerinden korkarlar ve emrolunduklarını yaparlar. Göz açıp kapayana kadar bile Allah'ın emrini kırmazlar. Peygamberimiz şöyle buyurur. Kulun vücuda Allah korkusuyla ürperdiği zaman yaprakları dökülen ağaç gibi günahlarından sıyrılır.
Hikaye. Adamın biri bir kadına tutulur. Günün birinde kadın bir iş için yolculuğa çıkar. Adam da peşine takılır. Kafilenin mola verdiği bir sırada yol arkadaşlarının uykuya dalmalarını fırsat bilerek kadınla baş başa kalmayı başaran aşık ona sırrını açar. Kadın adama, "Bak bakalım herkes uyuyor mu?" der. Bu sözü karşı tarafın arzusuna ram olmak üzere olduğu şeklinde yorumlayarak sevince kapılan aşık derhal yerinden fırlayarak kafilenin etrafında bir tur atar. Herkesin mışıl mışıl uyuduğunu görür. Kadının yanına dönerek, "Evet, herkes uyuyor," der. Bunun üzerine kadın adama, "Acaba Allah hakkında ne dersin, o da mı uyuyor?" diye sorar. Adam, "Allah uyumaz. Onu hiçbir zaman ne uyku ve ne de uyuklama hali yakalamaz," diye karşılık verir. O zaman kadın der ki, insanlar bizi görmüyorsa da şu anda uykuda olmayan ve hiçbir zaman uyumayan Allah bizi görüyor. Buna göre asıl ondan korkmalıyız. Kadının bu sözleri üzerine adam Allah'tan korkarak tuttuğu kötü yoldan vazgeçer de kadının yanından ayrılır, evine döner. Öldüğü zaman bir tanıdığı onu rüyasında görür. Allah sana nasıl muamele etti diye sorar. Adam Allah'tan korkarak o günah işlemediğim için o beni affetti diye cevap verir. Hikaye. Zamanın birinde İsrailoğullarından biri vardı. Adam kendini ibadete vermişti. Çoluk çocuk sahibiydi. Günün birinde ailece aç kalırlar. Tamamen çaresiz kaldığı için yiyecek bir şeyler bulup getirsin diye karısını dışarıya gönderir. Kadın bir tüccarın evine varır. Çoluk çocuğuna yedirecek bir şeyler ister. Tüccar kadına olur. Fakat önce bana kendini teslim et diye teklif eder. Kadın hiçbir cevap vermeden çıkar, evine döner. Yavrularını anneciğim açlıktan öleceğiz, bize yiyecek bir şey ver diye feryat eder durumda bulur. Geri çıkar, tekrar tüccarın yanına varır. Yavrularının acıklı durumunu anlatır. Tüccar istediğim olacak mı diye sorar. Kadın evet der. İkisi baş başa kalınca kadının mafsalları öylesine titremeye başlar ki azaları yerlerinden çıkacak gibi olur. Tüccar ne oluyor sana diye sorar. Kadın Allah'tan korkuyorum diye cevap verir. Aldığı cevap üzerine kendine gelen adam, sen şu sıkışık durumuna rağmen bu günahtan dolayı Allah'tan korkuyorsun. Oysa asıl benim korkmam gerekir diyerek yapacağı işten vazgeçer. İstediklerini vererek kadını gönderir. Kadın kucağındaki yiyeceklerle yavrularına döner. Çocukların sevinci sonsuzdur. Bu sırada Allah'tan tüccar hakkında Hazreti Musa'ya vahiy gelir. Allah falan oğlu filana bütün günahlarını affettiğimi söyle diye bildirir. Bunun üzerine Hazreti Musa tüccarı bulur, ona mutlaka Allah'la aranızda sır kalan bir hayır işlemiş olmalısın der. O zaman tüccar kendisine yoksul kadının arasında geçenleri anlatır. Hazreti Musa işte bu yüzden Allah geçmiş bütün günahlarını bağışladı diyerek tüccara müjdeyi verir.
Rivayete göre Peygamberimiz demiştir ki, Allah şöyle buyurur: şu iki korkuyla iki gün aynı kulumda bir araya getirmem. Dünyada benden korkanın ahiretini emin kılarım. Buna karşılık dünyadayken benim korkumu yüreğinde taşımayanları kıyamet günü korkuya düşürürüm. Allah buyuruyor, insanlardan değil, benden korkunuz. Diğer bir ayette de şöyle buyurur: eğer müminseniz onlardan değil, benden korkunuz. Hazreti Ömer Kur'an'dan bir ayet dinlediği zaman yere baygın düşerdi. Bir gün eline bir saman kırıntısı alarak şöyle dedi: Keşke ben de bir saman kırıntısı olsaydım. Adı anılmaya değer bir şey olmasaydım. Keşke anam beni doğurmamış olsaydı. O çok ağlardı. Hüngür hüngür yaş dökerdi. Bu yüzden yanaklarından süzülen yaşların bıraktığı iki siyah iz her zaman yüzünde görülürdü. Peygamberimiz buyuruyor ki, sağılan süt memeye dönmedikçe Allah korkusuyla ağlayan kimse cehenneme girmez. Rivayet edilir ki kıyamet günü bir kul Allah katına çıkacak ve günahlarının ağır bastığı görülerek cehenneme atılması emredilecektir. Bu sırada kirpiklerinden bir tel dile gelerek şöyle diyecektir: Ey Rabbim, senin Resulün Muhammed, kim Allah korkusuyla ağlarsa Allah onun yaş döken gözlerini cehenneme haram kılar diye bildirdi. Ben senin korkundan ağlamıştım. Bunun üzerine dünyada Allah korkusuyla ağlayan bir kirpik teli sayesinde adam affedilecektir. Cebrail falan oğlu filan bir tel kirpik sayesinde kurtuldu diyerek bu durumu ilan edecektir. Rivayet edilir ki kıyamet günü cehennem ortaya çıkınca öylesine kükreyecek ki bütün ümmetler dehşetinden dizüstü kapanacaklardır. Nitekim Allah buyuruyor ki, ve sen her ümmeti dizüstü çökmüş ne olacağını endişeyle bekler görürsün. Her ümmet amel defterini almaya çağrılır. İnsanlar cehenneme yaklaştırıldıklarında onun öfke ve kükreyişini duyacaklar. Bu kükreyiş beş yüz yıllık mesafeden duyulacaktır. O zaman peygamberler dahil herkes kendi derdine düşerek ben ne olacağım, ben ne olacağım diyecektir. Yalnız peygamberlerin ulusu olan Hazreti Muhammed müstesna, o ümmetim ne olacak, ümmetim ne olacak diyecektir. O sırada cehennemden dağlar gibi bir ateş kütlesi çıkacaktır. Peygamberimizin ümmeti, ey ateş kütlesi, namaz kılanlar, doğruluktan ayrılmayanlar, Allah'tan korkanlar ve oruç tutanlar hakkı için geri döner misin diye yalvararak ateşi geldiği yere göndermeye çalışacaklar. Fakat ateş geri dönmeyecektir. Bu sırada Cebrail'in ateş kütlesi Muhammed'in ümmeti üzerine yöneldi diye seslendiği duyulacaktır. Bunun üzerine Cebrail bir bardak su getirerek peygamberimize uzatacak ve ey Allah'ın Resulü bunu al, ateşin üzerine at diyecektir. Peygamberimiz Cebrail'den aldığı bu bardağı ateşin üzerine boşaltır boşaltmaz ateş sönecektir.
Peygamberimiz bu su nedir diye soracak ve Cebrail'den şu cevabı alacaktır. Bu senin ümmetinin Allah korkusuyla ağlayan günahkarlarının gözyaşıdır. Şimdi ateşin üzerine serpip onu Allah'ın izniyle söndüresin diye sana getirme emri aldım. Peygamberimiz şöyle dua ederdi. Allah'ım bana senin korkunla ağlayan iki göz bağışla. Gözyaşı dökmek konusunda şu beyit ne kadar düşündürücüdür. Ey gözlerim, günahıma ağlar mısınız? Ömrüm elimden uçtu gitti de farkında olmadım. Peygamberimizin şöyle buyurduğu bildiriliyor. Hiçbir mümin düşünülemez ki Allah korkusuyla gözünden sinek başı kadar yaş çıksın ve elmacık kemiğine kadar insin de okula cehennem ateşi değsin. Hikaye. Anlatıldığına göre Muhammed bin Münzir ağladığı zaman gözyaşlarıyla yüzünü, sakalını ovar, duyduğuma göre gözyaşı değen yere cehennem ateşi değmez derdi. Mümin Allah'ın gazabından korkmalı ve kendini nefsin azgın arzularına uymaktan sakındırmalıdır. Nitekim Allah şöyle buyuruyor. Nefsinin azgın arzularına uyan ve dünya hayatını ahirete tercih edenlerin varacağı yer cehennemdir. Rabbinin makamından ve nefsini azgın arzulardan alıkoyanların varacağı yerse cennettir. Allah'ın gazabından kurtularak sevap ve rahmetine nail olmak isteyenler dünyanın sıkıntılarına sabırla katlanmalı, Allah'ın buyruklarına uymakta ısrar etmeli ve günahlardan sakınmalıdırlar. Rivayete göre Peygamberimiz buyuruyor ki, cennetlikler cennete girdikleri zaman melekler onları türlü türlü hayır ve nimetlerle karşılarlar. Onlar için sedirler kurularak döşenir. Kendilerine çeşit çeşit yemek ve meyveler ikram edilir. Bu nimetlere rağmen üzerlerinde bir durgunluk fark edilir. Belirli bir bekleyiş havası içinde bulundukları görülür. O zaman Ulu Allah, ey kullarım, burası durgun ve bekleyiş içinde olunacak bir yer olmadığı halde sizdeki bu durgunluk ve bekleme hali nedir diye buyurur. Cennetlikler bize yapılmış bir vaat vardı, şimdi zamanı geldi diye cevap verirler. Bu cevap üzerine Allah meleklere perdeleri yüzlerinden kaldırın diye emir buyurur. Melekler, ey Rabbimiz, bunlar seni nasıl görebilirler? Dünyada günah işlemişlerdi derler. Meleklerin bu sözlerine karşılık Allah emrini tekrar ederek şöyle buyurur. Perdeleri kaldırın. Onlar dünyadayken bana kavuşmak arzusuyla zikretmişler, secde etmişler ve gözyaşı dökmüşlerdir. Perdeler kaldırılır ve bakarlar. Ansızın Allah katında secdeye kapanırlar. O zaman Allah onlara kaldırın başınızı. Zira burası amel yeri değil, bağış ve mükafat yeridir diye buyurur. Başlarını kaldırınca keyfiyet ölçüleri dışında onlara cemalini gösterir. Arkasından sevinçlerini zirveye çıkarmak üzere onlara şöyle seslenir. Ey kullarım! Selam üzerinize olsun. Ben sizden hoşnutum. Siz de benden hoşnut oldunuz mu?
Cennetlikler şöyle karşılık verirler: Ey Rabbimiz, nasıl hoşnut olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayalinde canlandırmadığı nimetler verdin. Bu konuda Allah şöyle buyurur: Allah onlardan hoşnut oldu. Onlar da Allah'tan hoşnut oldu. Rahim olan Rab'den onlara selam vardır.